Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlarda ünite testi 10'u çözeceğiz. Birinci sorumuz fonksiyon verilmiş bize reel sayılardan reel sayılara ve fx artı 2 eşittir fx artı 5'miş. Ve bize f3'ü vermiş, f7 istiyor. Yani bu tarz soruları biz ne demiştik? Merdiven soruları. Küçükten büyüğe gidiyoruz. Peki küçükten büyüğe gittiğimiz için ilk vermemiz gereken x rakamı, x'e ilk vermemiz gereken sayı nedir? X eşittir 3'tür. Çünkü 3'ten büyüğe doğru gideceğiz. X eşittir 3 iken neyi buluruz? F5 eşittir F3 artı 5. Peki x'e 5 verdiğimizde ne olur? Artık hani F5'i bulacağım ya, 5 verdiğimizde ne olur? 7'yi buluruz. Yani x eşittir 5 iken F7 eşittir F5 artı 5. F3'ümüzün değeri neydi? 3'tü. Yani F5 ne olur? 8. F5'in değeri ne? 8. O zaman F7 ne olur? 13. Yani cevabımız Edirne. Diğer sorumuz f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara. F x eksi 3 verdiğimizde 2x artı 5 çıkıyormuş. Yani f x eksi 3 eşittir 2x artı 5. Benden f4'ün sonucunu istiyor. Yani buranın 4 olmasını istiyor. X eksi 3 eşittir 4 iken x ne olur? 7 çıkar. Yani x'e 7 verecekmişim. X'e 7 verdiğimde f4 eşittir. X'e 7 verdik. 7 çarpı 2 14 artı 5. Buradan da cevabı 19 olarak buluruz. Cevabımız C. Diğer sorumuz f reel sayılardan reel sayılar olmak üzere fonksiyon verilmiş. F1 eşittir F3 isteniyor. Şimdi F1 artı F3 isteniyorsa x kare yerine 1'i bulmak için ne vereceğiz? 0 vereceğiz. X kare eşit 0. Burada x kare yerine 0 verirsek 0 artı 1'den 1 eşittir x kare, yani 0'ın karesi bu da artı 0. Yani buradan cevap ne çıkacak? 0. F3'ü bulmak istiyorum. F3 için de x kare yerine ne vereceğiz? 2 vereceğiz. Buradan F3 eşittir. X üzeri 4 nedir? X karenin karesidir. Yani 2'nin karesi artı 2. Yani 2'nin karesi 4 artı 2'den 6. Bu iki fonksiyonun toplamını istiyor. 0 ile 6'nın toplamı 6'dır. Yani cevabımız Bursa. Diğer sorumuz F fonksiyonunu reel sayılardan reel sayılara bizden f2'nin değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar f2 bulmak için bu kısmı 2'ye eşitlememiz lazım. Yani kök x eksi 1 eşittir 2. Eksi 1 eşitliğin sağ tarafına atalım. Kök x eşittir 3. Her iki tarafın karesini alalım. X eşittir nedir? Kök 3'tür. Her iki tarafın karesini alalım. X ne olur? 9. Yani x yerine ne verecekmişiz? 9. X yerine 9 verdiğimizde f2 bulmuş oluyoruz. 9'un karesi olacak. 9'un karesi artı 5. Yani 9'un karesi 81 olur. Artı 5'ten cevabımız nedir? 86. Deniz ışık. Diğer sorumuz fx fonksiyonumuz veriliyor. Bizden fx eksi 2 fonksiyonu aşağıdakilerden hangisini eşittir diyor. Yani x yerine ne yazmışız? X eksi 2 eşittir. X eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı x eksi 2 artı 5. X eksi 2'nin karesi ne yapar? X kare eksi 4x artı 4. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. 4'ü içeriye dağıtıyorum. 4x eksi 8 artı 5. Artı 4x ile eksi 4x birbirini götürür. Buradan da bulacağımız sonuç x kare eksi 4 ile eksi 8 ne olur? Eksi 4 artı 5 artı 1 olarak bulunur. Yani cevabımız Adana şıkkı. Diğer sorumuz. Bu soruya baktığımızda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f1'den f35'e kadar olan fonksiyonların toplamı isteniyor. Ve bize ipucu olarak kesri bununla genişletmemizi istiyor. Yani fx fonksiyonunu daha düzgün bir hale sokmamızı istiyor. X artı 1 artı kök x. Bunu da genişleteceğimiz şey nedir? F x artı 1 eksi kök x eşlemiyle çarp diyor yani. Burada işlem yaparsak pay kısmımız kök x artı 1 eksi kök x bölü payda kısmımız ne olur peki? A kare eksi b kare olacak. Gördüğünüz gibi ne olacak yani? X artı 1 eksi x. Burada x'ler birbirini götürür. Yani sadece 1 kalır. Buradan da fx fonksiyonumuz neymiş? Kök x artı 1 eksi kök x. Artı verilen değerleri yerine yazalım. F1 Nedir? Kök 2 eksi kök 1. F2 eşittir kök 3 eksi kök 2. Ben bunu aşağı kadar, nereye kadar? F35'e kadar yazıyorum. F35 eşittir kök 36 eksi kök 35. Peki bunları alt alta topladığımızda F2 kök 2'ler birbirini götürür, kök 3'ler götürür, kök 4'ler götürür, nokta nokta nokta, kök 35'ler de birbirini götürür. En son kalan şey şudur. Kök 36 eksi kök 1. Buradan da nedir yani? Kök 36 nedir? 6. Kök 1 nedir? 1. 6 eksi 1'den sonucu ne olarak buluruz? 5 olarak buluruz. Cevabımız Bursa. Diğer sorumuz fx fonksiyonu verilmiş ve g fx artı 1 fonksiyonu eşittir 6x eksi 3 hissediyor. G5'i soruyor. G5'i benim bulabilmem için fx'in ne çıkması lazım? 4 çıkması lazım. Fx'in sonucunun 4 olması lazım. Yani x'e öyle bir değer vereceğim ki sonuç 4 olacak. Şimdi o zaman 3x artı 1'i 4'e eşitliyorum. 3x artı 1 eşittir 4. Eksi artı 1 eşitliğin sağ tarafına atınca 3x eşittir 3 olur. Buradan her tarafı 3'e bölersem x eşittir 1 olur. X'e 1 verdiğimizde f1 eşittir 4 olur. Buradaki denklemde x'e 1 verelim. G f1 artı 1 eşittir 6 çarpı 1'den 6 eksi 3 3 olur. Peki f1 neydi? 4'tü. Yani buradan da g5 eşittir 3 sonucunu elde ederiz. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Son sorumuz arkadaşlar, bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarını tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi son sorumuza baktığımızda şurayı düzenleyelim. Nasıl düzenleyelim? Şuradaki eksi 1'i düzenleyip bu şekle benzetelim. Şurayı şöyle ok haline gösterdiğimde 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 mi olur? 3 üzeri x eksi 1. Peki buradan ben buna 3 üzeri x bölü 3 derim. Çünkü 3 üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü 3 şeklinde yazılır. Şimdi devam edelim. Fonksiyonumuzu yazıyoruz. F 3x eksi 6x artı 5 eşittir 3 üzeri x bölü 3 eksi 2x artı 6. Paydaları eşitlediğimizde buranın paydası 1, buranın paydası 1. Ne yapıyorum? 3 ile genişletiyorum. Ne yapıyorum? 3 ile genişletiyorum. Buradan ne geliyor? 3 üzeri x eksi 6x artı 18 bölü 3.
Şimdi benden neyi istiyor? F8'in cevabını istiyor. F8'in cevabını bulmak için 3 üzeri x eksi 6 x'e ben ne diyeceğim? 3 diyeceğim. Yani bunun tamamı ne olmak zorundaymış? 3 olursa eğer F8'i bulurum. Yani burada da aynı şey olduğu için 3 vereceğim buraya. O zaman F8'i nasıl bulmuş oluyoruz? F8 eşittir 3 artı 18'den 21 bölü 3. Yani cevabımız 7. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.